Dostlar, herkese selamlar. TeslaSahibi kanalıma hoş geldiniz. Bugün geliştirilmiş otopilot alacağız. Uygulamaya giriyoruz. Önce yükseltmelere tıklıyoruz. Ardından yazılım yükseltmelerine tıklıyoruz. Buradan abone ol değil, satın al kısmına ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi yüz on beş binden elli yedi bin beş yüz liraya düştü geliştirilmiş otopilot. Buradan ekle diyoruz. Bu sepetimize eklemeyi sağlıyor. Full Self Driving, onun da içeriğine bakalım. Satın almadan önce iki yüz yirmi sekiz bin lira görünüyor. Şimdi sepete ekledikten sonra ödeme diyoruz. Ödeme adımına geçiyor. Burada ödeme kartımızı görüntülüyoruz. Ve sipariş ver kısmına tıklayınca işlemimiz ilerleyecek. Ve yükseltmeler satın alındı. Satın alma işlemi tamamlandı. Bu satın almadan sonra iki yüz yirmi sekiz bin olan Full Self Driving yüz on üç bin iki yüz yirmi T L'ye düşüyor. Gördüğünüz gibi bunda da bir indirim oluyor. Geri gelelim, ana ekranımıza bakalım. Ana ekranımızda bir değişiklik yok. Tekrar yükseltmeler ve satın almalara gidelim. Gördüğünüz gibi artık geliştirilmiş otopilot yok. Alınmış oluyor. Avantajlarını düşünüp, bütçenizi düşünüp bu indirimden yararlanıp yararlanmamayı size bırakıyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.